Merhabalar, Yöresel Lezzetler köşemize hoş geldiniz. Bugün Köln'den Topuz ailesini ziyaret ediyoruz. Çorum yöresine ait yemekler yapacaklar bizlere. Zilimize basıyoruz hep beraber. Merhabalar Beyhan Hanım.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Beyhan Topuz.
Memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Allah razı olsun. Buyurun. Ayşe Hanım, hoş geldiniz tekrar.
Evet Beyhan Hanım. Hoş bulduk Beyhan Hanım.
Buyurun, geçin.
Eviniz çok güzel.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet, misafirlerimiz de var burada.
Evet, komşum, arkadaşım, Türkan Hanım.
Merhaba. Memnun oldum.
Oğlum Berat.
Merhaba ufaklık. <laughs> Evet Beyhan Hanım.
Evet Ayşe Hanım. <laughs>
Bize bugün Çorum yöresine ait yemekler yapacaksınız.
Evet, Allah izin verirse inşallah Rabbim bir şeyler yapmaya çalışacağız Allah'ın izniyle.
Evet. Evet sevgili seyirciler, bugün Topuz ailesine konuk oluyoruz. Beyhan Hanım bize ağırladı, ağırlayacak daha doğrusu.
İnşallah, İnşallah Allah'ın izniyle hemen
<laughs> Evet Beyhan Hanım, ben bu arada hemen sormak istiyorum. Masada hemen leblebi görüyorum. Çorum leblebisi sanırım.
Evet. Evet, evet, Çorum'a ait, Çorum'un meşhur <laughs> leblebilerinden, evet, izinden gelirken biz bu şekilde arkadaşlara, eşe, dosta, konu komşuya ikram için kendi evimizde devamlı akşam çaylarla birlikte muhakkak yenilen bir besin maddesi seviyoruz hepimiz.
Oradan getirdiniz. Evet. Evet. Evet.
Çoluğumuz çocuğumuz da alışkın. Doğuştan galiba.
Sadece Çorumlular sevmiyor. Biz de seviyor. Hepimiz seviyoruz değil mi?
<laughs> Aynı şekilde, evet.
<laughs> Evet. Beyhan Hanım, sizi biraz tanıyalım isterseniz. Seyircilerimize tanıtalım.
İsmim Beyhan, soy ismim Topuz. 40 yaşındayım. Yaklaşık 17 yıl oldu. Almanya'ya evlendim geldim. İki çocuk annesiyim. Bir 16 yaşında Alihan Topuz isminde bir oğlum var şu an okulda. İkincisi Berat Topuz. Kindergarten'a gidiyor. Bugün maalesef yoğunluktan dolayı götüremedim. Annemden öğrendiğim bazı yemeklerin tanıtımını yapacağız inşallah. Sizler de umarım tadını da beğenirsiniz. Nasip olursa inşallah bir nevi de olsa Çorum'u da tanıttığıma memnun oldum açıkçası sizlere vesilesiyle.
Biz de memnun olduk. Teşekkür ederiz bizi kabul ettiğiniz için. Teşekkür ederiz.
Estağfurullah, rica ederim. Misafir bizde Tanrı misafiridir muhakkak.
Evet. Teşekkürler.
Teklifler geri çevrilmez.
Allah razı olsun.
Allah'ın izniyle Rabbimden herhangi bir sorun çıkmadığı sürece başımın üstüne her zaman herkesin yeri var.
Teşekkür ederiz. Burada misafirlerimiz de var. Onları da tanıyalım isterseniz. Sizi tanıyalım.
Ben Türkan Akman. 87'de geldim, ben de 32 senedir buradayım. İşte burada arkadaş olduk, artık kardeşten öte kardeş olduk. Bizim burada biliyorsunuz biz gurbetlerde akrabamız olmayınca yani konu komşu artık hısım akrabamız.
Evet.
Allah razı olsun. Aşağı yukarı 15 seneye yakındır da beraberiz arkadaşımızla.
Evet.
Yani iyi bir komşuluğu, iyi bir arkadaşlığı var sağ olsun. Bugün de sizlerin şeyiyle biz de buraya geldik arkadaşımıza destek olmaya.
Ne güzel. Evet. Çok iyi ettiniz. Çok güzel. Çok bak zil de çalıyor zaten. Biri daha geliyor sevgili seyirciler. Merhabalar, hoş geldiniz.
Ha, geldi.
Seyhan arkadaşım.
Memnun oldum, ben Ayşe.
Ben de memnun oldum.
Hoş geldiniz kızlar. Ne haber?
Arkadaşım Aysel, komşum, kardeşlerim, ablalarım, Allah birlikte
İyisiniz? Merhaba.
Ne güzel.
sohbet ederiz, kahvaltı yaparız.
Ne güzel.
Kimin ne sıkıntısı varsa birbirimize yardımcı olmaya çalışırız. Hasta olanı ziyarete gideriz.
Öyle de olması gerek zaten, değil mi? Evet.
Ölüsü olana <laughs> başsağlığına gideriz. Yani o konuda yapılması gereken her şeyi Allah razı olsun.
Evet.
Birbirimizle fikir alışverişinde bulunaraktan yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Gurbet el haliyle.
Çok güzel. O zaman komşularınızı tanımaya devam edelim biz.
Aile olmayınca aynı. Evet, buyurun.
Sizi tanıyalım.
Ben Aysel. Beyhan'ın arkadaşıyım.
Evet, komşu.
Komşusuyuz, evet.
Çalışıyor musunuz? Evde misiniz?
Yok, çalışmıyoruz.
Evde, ev hanımısınız.
Evdeyim, evet.
Böyle komşuluk dayanışması, ev hanımları dayanışması grubu yaptınız.
Evet. Evet.
Ne güzel.
Evet.
Sizi de tanıyalım.
Merhaba, ben Zeliha. Ben Beyhan'ın komşusuyum. Benim kaç yıllık arkadaşım. Ben de ev hanımıyım.
Evet.
Öyle yani günlerimiz güzel geçiyor hep beraber.
Ne güzel.
Çok.
Çok güzel. Bugün de geldiğiniz için tekrar teşekkür ederiz Beyhan'ın adına
Evet. Bir şey değil.
Allah razı olsun.
da.
Birbirimizi yalnız bırakmayız Allah'ın
Allah
<laughs> Evet, ne
izniyle.
razı olsun.
güzel.
Evet.
Hepiniz tekrar hoş geldiniz.
İlk önce de aradığım kişiler bu arkadaşlar oldu. Üçünü de aradım.
Aa, ne güzel, ne güzel.
İlk önce onlara danıştım sağ olsun.
Bizlere neler pişireceksiniz?
Bugün Çorum yöresine ait başlı başına aslında mantı var. Onu ben ufaktan önceden size bir kolaylık olsun diye hazırladım, yaptım. Asıl menümüz aslında mercimekli erişte çorbası. Benim kendi köyümde annem çatal çorbası derdi rahmetlik.
Evet.
Yanı sıra yeşil fasulye kızartması yapacağız inşallah. Yine bunu benim köyümde yapılır, Dodurga Çiftlik Köyü'nde. Burada da çevremde de beğenildiği için onları sunmak istedim. Yanı sıra da annemin yaptığı yine rahmetlik kol boyu değişiğinde hazır taze yufkadan ıspanaklı börek yapacağız inşallah, Allah izin verirse.
Oo, çok güzel, süper.
Evet.
Oo, bir misafirimiz daha var.
Evet, bu da arkadaşım Nuriye.
Buyurun. Evet, buyurun.
İsmim Nuriye Özdemir, Kırşehirliyim.
Evet.
Heimersdorf'ta kalıyoruz.
Siz de Beyhan Hanım'ın komşususunuz, değil mi?
Evet. Evet, Allah
Aa, ne
Komşusuz, aynen.
razı olsun.
güzel, bol
Aynen.
<laughs>
komşularınız var böyle, ne güzel. Hoş geldiniz tekrardan.
Evet, evet.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Kuru soğanını doğrayıp kavurduk birazcık yağda. Daha sonra yeşil mercimeğini ilave ettik. Salçasını önceden koymuştum, kavurmuştum onu da soğanla birlikte. Mercimeğini ilave edip arkasından da dediğim gibi erişteyi koyacağız.
El yapımı erişte.
Evet, el yapımı hususi çorbalıktır bizim bu.
Çok güzel. Hı hı. Mercimekleri önceden haşladık zaten. O yüzden hamurumuzu da koyabiliriz, değil mi?
Evet, evet. Bu zaman alacağı için ben akşamdan hazırlamıştım mercimeğimizi.
Yani evet. Evet.
Tuz koydum ama sanırım erişteden sonra suyumuzu da ilave ediyoruz. Kaynamış su tabii ki.
Çorbamızı pişiriyoruz. Ocağa aldık, pişiriyoruz. Kapağını kapattık. Şimdi diğer yemeğimize geçelim.
Diğer yemeğimiz de taze yeşil fasulye kızartması. Bu benim kendime ait, yine kendi annemin yaptığı, çevremizde bilinen bir uygulama. Ama genellikle bunu haşlayarak yaparlar arkadaşın da bahsettiği gibi. Ama ben bunu taze ken toplayıp ayıklayıp şu şekilde de gösterebilirim. Ben size bunu hiç dilmeden sade bütün olarak ortadan ikiye kırıp ortasına sade bir çizgi çizip bunu bol zeytinyağda kızartıyorum.
Bütün olarak. Hı hı.
Daha sonra hafif tuz ekleyip kapağını kapatıp biraz içini çekmesini, yumuşamasını bekliyorum.
Hı hı. Evet.
Ve daha sonra bunu soğuduktan sonra ben buzluğa, yazdan bunlarımı muhakkak yapar, buzluğuma koyarım ben. Yine böyle bir şekilde fasulyemizi yaptık.
Çok güzel.
Bu fasulyemiz şu an hazır zaten. Üzerine sos gezdirmesini yapacağız.
Hı hı.
Sosumuz da yine 3-4 domates. Şunları kapatayım. İsteyen, arzu eden konserveden de yapabilir. Ben pratik olsun diye bazen aniden gelen misafirlerime falan olursa dozede kullanabiliyorum.
Hı hı. Evet.
Domatesimizi güzelce kavuruyorum. Bu şekilde suyunu çekerek.
Başka bir baharat girmiyor değil mi? Sadece tuz.
Baharat arzu eden tabii ki seven katabilir. İsteğe bağlı bir şey. <laughs> Ama dediğim gibi benim alerjim olduğundan dolayı biz birazcık hayatımızdan baharatları kaldırdık.
Evet.
Eşimin de var rahatsızlığı bu konuda.
Evet. Evet.
O yüzden baharat koymuyorum. Çocuklarım da rahatlıkla yiyor.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şu an çorbamızın hafif sıvı yağ, bu arzuya kalmış bir şey, tereyağı da arzu eden eritebilir üzerine.
Evet.
Hafif kızdırıp nane, toz biber koyacağız ve çorbamızın üzerine koyacağız. Daha sonra servis tabağımıza alıp ikramlarda bulunacağız inşallah.
Evet. Yağımızı kızdırdık.
Hı hı.
Şimdi toz biber.
Evet. Birazcık toz biber. Yağını da koyalım bu şekilde.
Mis gibi çorbamız hazır.
Evet. Üçüncü yemeğimizde taze yufkadan ıspanaklı börek yapıp fırına süreceğiz inşallah.
Evet.
Ben yine dediğim gibi daha önceden ıspanağını hazır ettim.
Çok güzel.
Bize has, yine bu Çorum'a has da içine biz yumurta pişirip koyarız.
Evet. Çekebilirsek.
Bu şekilde.
Hı hı.
Daha önceden bir tepsi yaptım ben.
Ha, peynir değil onlar, yumurta.
Hayır, bunlar pişmiş yağda yumurta. Evet.
Soğan var mı içinde?
Yok.
Yok. Sadece yumurtayla ıspanak.
Hiçbir şey yok. Sade yumurtayla yağda yumurtayı pişirip ıspanağın içerisine koydum. Arzu eden yine bunu tabii ki pul biber, karabiber isteğe göre bu şekilde yapabilir.
Evet. Güzel.
Yufkamızın iç harcı olarak da 2 tane yumurtayla sütü Ve birazcık sıvı yağını karıştırıp salçalı yumurta sürerdi. Nedense çocukken çok hoşumuza giderdi o salçalı yumurta bizim.
Evet.
Köy yerinde bir de bilirseniz bizim sobanı var. Onlar da pişirirdi.
Ispanaklarımızı da koyuyoruz yufkamızın üzerine.
Evet.
Bolca her tarafına dağıtıyoruz böyle bu şekilde.
Evet. Ön kısmını alacak şekilde. Şimdi rulo yapacağız.
Evet. Sonradan açan seyircilerimiz için bu peynir değil yumurta.
Hı hı.
Yumurtalı ıspanak.
Evet. Evet.
Sevgili seyirciler.
Yağda pişmiş.
Evet sevgili seyirciler, Beyhan Hanım bize çok güzel bir masa hazırladı. Gördüğünüz gibi rengarenk, renkli renkli salatası, böreği, mantısı, fasulyesi, her şey var. Yok yok çorbamız da var. Beyhan Hanım'a buradan teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten bizi ağırladığınız için, bu güzel masayı hazırladığınız için komşularınıza teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Ayrıca size hediyemiz var. Home Design by Akaslan size hediye çeki gönderdi. Onu takdim etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Öncelikle ondan sonra evet, Butik 34 de size hediye çeki gönderdi.
Allah razı olsun.
Buyurun. Ve Mis Halı, halı yıkama.
Çok teşekkür ederim hepsine.
Bu hepimizin işine yarıyor biliyorsunuz hanımların.
Evet.
O da hediye çeki gönderdi. İyi günlerde kullanın.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Verenlerden de dolayı.
Bu kadar zahmet ettiğiniz için biz teşekkür ederiz. Buradan Çorum'a neler söylemek istersiniz? Selamlarımızı gönderelim mi?
Buradan, evet, buradan Çorum'a sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Aileme, eşimin ailesine, kendi aileme hepsini seviyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Hepsini çok özledik. İnşallah nasip olursa yazın izinde görüşürüz diyorum.
İnşallah.
Umut ediyorum inşallah Rabbim hayırlısıyla. Hepsine sevgi saygılarımı iletiyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizler de bugün geldiniz, neşelendirdiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Değişik bir ortam oldu.
Evet. Biz teşekkür ederiz. Sevgili seyirciler, haftaya tekrar aynı günde aynı zamanda Yöresel Lezzetler köşemize tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Çorum'a selamlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.